Evet, videodaki oyuncağımız bu. Oldukça güzel, keyifli, kullanımı kolay, fiyatı da uygun. Şöyle açılıyor. Burada oyuncaklarımız var. Çeşitli çeşitli. Biraz sonra zaten ışığı kapatıp videoyu da göstereceğiz. Şimdi kapatayım. Şuradaki yere şurası gelecek şekilde bastırdık. Sonra açıp buradan çeviriyoruz. Burada sayılar çıktı. Oldukça keyifli. Böyle ben uyku öncesi ışığı kapatıp duvara yansıtıyorum. Şu an ışıktan dolayı çok gözükmüyor. Ama biraz sonra oyuncağın nasıl oynandığını göstereceğim. Şu an çocuklar için kullanımı kolay değil. Yani şurasını çevirmek kolay değil. Ben çeviriyorum. Benimle beraber oynuyor ama biraz daha büyüdüğünde kendi kendine oynayabilir. Bazen de bunlar olmadan, yani bunlar olmadan normal açıp eline veriyorum. Kendisi geziyor, bir yerlere bakıyor, odalara giriyor, karanlıklara giriyor. Bunları böyle tutuyor, ilgisini çekiyor. Her türlü oyun kurabiliyorsunuz. Keyifli izlemeler diliyorum.
This is D this is this is
Burada deniz anası. Bu ne anneciğim? Oo.
D this Mada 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 mada.
Hmm, ne bu annem? Bu?
Ama
Hmm. Bu?
yes.
Mama mama mama.
D
Bu? Erik diyebiliriz.
E
Bu?
D
Kivi. Sen seviyor musun?
Evet.
Bu?
Uzun.
Üzüm.
Mumum.
Ay bu? Bu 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 bu.
Mamus.
Hayır, çilek olabilir mi?
Siyah.
Bu?
Ananas.
Ananas.
Us, us, this,
Bu ne? Zürafa.
e, e, e.
Evet, maymun ne yer oğlum?
Muz.
Hmm.
Kiss.
Kuş cik cik cik.
Havan. Havaya.
Bu?
Gum.
Bu?
Pata.
Ne der?
Bu? Bu?
Sada.
Zebra.
Evet.
Pijama giymiş eşeğe benziyor. Bu?
C.
Fil. Ayaklarını rap rap rap.
U. U. M.
Alfabe. Harfler anneciğim. A.
D. E. T. D. E.
Ne bu annem?
I.
Vız. Bu ne oğlum? Tırtıl mı?
T. T.
Bu ne? Böcek.
Yes.
Bu ne? Kelebek pırr. Karınca çok çalışkan.
Du, du,
Tık. Tık.
du, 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 du.
Traktör. Bu ne oğlum?
Aba.
Oo. Bu ne annem?
Audi.
Tık. Bu ne?
Aba.
Yarış arabası mı? Tık.
Mutu.
Tık. Tık. Ah. Bu ne oğlum? Helikoptere binmiş biri. Tık tık tık. Helikopter nasıl ses çıkarıyordu unuttum. Hmm. Ay bir aslan. <laughs> Evet. Bir. Tavanda da bir. Yerde de bir. Şimdi ne gelsin oğlum? İki gelsin mi? Tık. Şimdi.
Üç.
Evet. Şimdi.
Dört.
Evet. Şimdi.
Beş.
Evet. Şimdi. Alkış.